Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün yüz on iki merkez oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Araçlar şu an devriyede. İstasyonlarım da burada. Bildiğiniz üzere istasyonlarımız burada. Tamam. Ee, burada da istasyonlarımız var arkadaşlar. Bir birlik var arkadaşlar. Birliğimi de hemen gösteriyorum. Benim değil ama böyle rastgele katıldıydım arkadaşlar. İşte War Netherland şeyindeyim arkadaşlar. War Netherland. Yani tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bu birlikteyim arkadaşlar. Yani kendi birliğimi kuramadığım için bu birliğe katıldım. Hemen tekrardan gösteriyorum sizlere. İşte burada. Şu an herkes çevrim içi olarak görünüyor ama Türk olup olmadıklarından emin değilim. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve takip zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa videolardan haberdar olamazsınız. E, bildiğiniz istasyonlarımı gösteriyorum bu şekilde arkadaşlar. Yani neredeyse çok aracım var. Burada da birliğim var. Evet, burada da birliğim görünüyor. Bu olaylar geçmiş zaten. Bu attığım olaylar, yani bildiğiniz üzere yüksekten düşme, arbede, kayıp çocuk aranıyor diye ihbarlar attıydım. Onlara bakılmadı. Nakli iptal ettim. Tamam. Neyse artık başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve takip zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. İhbarlar gelince ekipleri sevk ettiririz. Benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar lütfen durun, e, hemen gösteriyorum. Benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar kullanıcı adımı yazın. Bakın burada kullanıcı adım yazıyor arkadaşlar. Bakın şurada kullanıcı adım yazmakta. Buradan yani beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kullanıcı adımı yazdığınız zaman arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir de bulunduğum birliğe de katılırsanız beraber oynarız arkadaşlar. Kendi birliğimi kuramadığım için maalesef bu birlikte oynuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, kendi birliğimi kursaydım kendi birliğimde oynardım. Ama maalesef birliğim olmadığından dolayı, yani birliğimin olmamasından dolayı burada, yani bu birlikte oynuyorum arkadaşlar. Tekrardan göstereyim birliği. Birliği gösteriyorum. War Netherland arkadaşlar. Burada Holland yazıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bakın. Şurada Holland yazıyor. Bakın arkadaşlar. Bu sunucudayım. Yani bu klandayım, bildiğiniz bu birlikteyim. Bakın birliği tekrar tekrar göstereceğim. Benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar lütfen beni arkadaş ekleyin. Bulunduğum sunucuya da katılın arkadaşlar. Çünkü kendi sunucumu kuramıyorum maalesef ki. Aslında sunucu kurulabiliyor ama yeterli kadar, yani yeterli altın yok, yani yeteri kadar altın bulunmuyor. Altın kasmak da zor olduğu için biraz sıkıntı açıkçası. Yani arkadaşlar bildiğiniz güzel oyun aslında. Yani benimle oynamak istiyorsanız beni arkadaş ekleyin. Ondan sonracığıma yani beni arkadaş ekleyin. Bulunduğum birliğe katılın. Beraber mesajlaşırız falan filan. Yani güzel oyun, tavsiye ederim açıkçası. Yani bu güzel oyunu oynamamak olmaz değil mi arkadaşlar? Yani bayağı bir zamandır oynuyorum. Neredeyse bir sürü istasyonum var. Araçlarım var. Neredeyse seksen yedi bin beş yüz dört lira param bulunuyor. İstasyonları da büyütüyorum arkadaşlar. Yeni istasyonları da kuruyorum aynı zamanda. Buradan araçlarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. İstasyonlarınızı ve araçlarınızı görebiliyorsunuz. Burada da birlik sohbetleri. Burada da telsiz arkadaşlar. Yani bildiğiniz, ee, ekiplerin telsizlerini görüyorsunuz. Burada olaylar var. Burada da harita var arkadaşlar. Bu da neyi görmek istediğinizi, neyi görmemek istemediğinizi, neyi görüp görmemek istediğini, yani neyi görmek istiyorsunuz ya da görmek istemiyorsanız bunlardan birini işaretleyin arkadaşlar. Burada görmek istediğiniz ya da istemediğiniz şeyleri anında seçiyorsunuz. Bir daha zaten karşınıza çıkmaz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Evet. Bildiğiniz ekip aracı nasıl sevk ediyorum? Hemen ekip aracına tıkladım. Tik var orada. Hemen burada telefon var, ok var. Bastım. Tamam. Kolay oyun aslında ama beceremeyenler var. Beceremedikleri için de oyun kötü diyenler var. Oyun kötü değil arkadaşlar. Ben neredeyse uzun zamandır oynuyorum. Bayağı güzel oyun yani, ne diyeyim. Hesap sil, aç, sil, aç. Böyle devam ediyordu. Ama bu sefer hesap açmadan, yani hesap açtım ama çıkmadan, yani silmeden oynuyorum arkadaşlar. Ve bir sürü istasyonum ve param oldu. Hatta araçları da devreye çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın devriye araçları diyorsunuz. Polis araçlarını burada istediği saatte, yani ne kadar devreye geçsin diyor ya arkadaşlar. Bakın araçlar ne kadar devreye geçsin diyor. Buradan rotayı seçebilirsiniz. Saati seçebilirsiniz. Aracı seçebilirsiniz. Polis aracı olması lazım arkadaşlar. Çünkü ambulanslar devreye atmaz. İtfaiyeciler devreye atmaz. O yüzden ben polisleri seçtim. Devriye rotalarını ekledim. Şu an devriyedeler yani. İtfaiye ve ambulanslar da istasyonda bekliyor. Şu an olaylara bakıyorlar. Güzel oyun arkadaşlar, yani tavsiye ediyorum. Oynamayan da ne bileyim artık arkadaşlar yani. Benimle oynamak istiyorsanız bulunduğum birliğe katılın ve beni arkadaş ekleyin arkadaşlar. Yoksa beraber oynayamayız arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Buradan mesajlarınızı da görebilirim arkadaşlar. Siz de benim mesajlarımı görebilirsiniz. Şu artıdan da arkadaşlar haritaya bastım. Şuradan artıdan istediğimi yapabilirim. Yapı inşa edebilirim. İlgili alan belirleyebilirim. Yani yapı inşa edebilirim. İlgili alan belirleyebilirim. Büyük ölçekli bir birlik görevi oluşturabilirim. Birlik etkinliği başlatabilirim. Mesela küçük, orta, büyük dedim. Tamam, büyük olabilir. Ha, yirmi altına ihtiyacım var bu arada. yirmi altına ihtiyacım olduğu için hemen ekipleri sevk edeyim şuna bir.
Mesela ben bir şey oluşturabilir miyim? Kalede bir boz dedi şerefsiz. Nereye seçtin? Tövbe tövbe. Bu arada kötü laf söyledim, kusura bakmayın. Ha, burada altın istiyor arkadaşlar, onu yapamıyorum işte. Altın olduğu zaman yapabilirsiniz ama. Ben gösterdim sadece. Ama altın olduğu zaman yapabilirsiniz. Ben sadece gösterdim, bilginiz olsun. Oyun güzel. Yani sevdiyseniz gelin beraber oynayalım. Bir de hangi oyunları oynayalım, yani polis oyunlarından mesela ne oynayalım bana söyleyin. Ben de indireyim, oynayayım, çekeyim videosunu atayım. Hadi bakalım. İyi güzel ya, buna bir güzel like gelsin ya, buna güzel bir beğeni gelsin. Oyun güzel yani. Hastanem olmadığı için yaralıları ve hastaları sevk edemiyorum. Hastane kurduğum zaman onları zaten sevk ederim, sorun değil. Şimdilik nakletmeden bıraktığım için pek bir sorunu yok açıkçası. Pek bir sorunu yok. Evet, seksen sekiz bin altmış dokuz T L param bulunmakta. Araba yangını diyor. İtfaiye aracını seçtim. Bakın buradan çeşitliden olası görevleri bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Filtrelerden görev adını yazıyorsunuz. Mesela çatı yangını diyeyim arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bakın gereklilikler yazıyor. Görev türü yazıyor. Ortalama kredi. Ne kadar araç gerekiyor onu gösteriyor. Bu kadar basit yani arkadaşlar. İyi ya, bu kadar yani güzel oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Ben hep oynuyorum zaten arkadaşlar. Zaten yıllardır YouTube kullanıyorum. YouTube'la da uğraşıyorum elimden geldiği kadar. Yani elinde sonunda yapacağım zaten. Merak etmeyin arkadaşlar. Zaten yaptıydım, kanal kapandıydı. Ama sorun değil. Böyle takipçi sayımız yükselecek arkadaşlar. Instagram kapanmasaydı güzel olurdu. Instagram'a erişim engeli gelince Instagram'a giremez oldum. TikTok'a girebiliyorum ama TikTok'a girebiliyorum.
Yani TikTok'tan da içerikler üretiyorum. Instagram'dan da ama iki Ağustos'tan beri Instagram erişim engelinde olduğu için Instagram'a giremiyorum arkadaşlar. Sesim kötü çıkıyor olabilir arkadaşlar. Yani sesim kötü çıkıyor olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Sesim kötü çıkıyor olabilir arkadaşlar. Yani o yüzden kusura bakmayın. İşte böyle güzel oyun aslında arkadaşlar. Yani kötü demeyelim. Yani oynaması oldukça kolay ve zevkli arkadaşlar. Ben hep oynuyorum. Bakın bir sürü istasyonum var. Siz de oynarsanız bir sürü istasyon açabilirsiniz. Görevleri yaparsanız para kazanırsınız. Altın kazanmak biraz zor ama yani çok zor diyeyim. Biraz demeyeyim, çok zor. Yani altın kazanılmak, yani altın kazanmak zor arkadaşlar yani. Altın zar zor kazanılıyor bu oyunda. Yani buna bir iyileştirme, iyileştirme yapmaları lazım aslında. Yani benim düşüncem, yani görevlerden para kazanılıyor ya, altın da kazanılmalı aynı zamanda. Yani para kazanıldığı gibi görevlerden, yani görevlerden para kazanılıyor ya, şeyden de kazanılsın, yani görevlerden de altın kazanılsın, para da kazanılsın yani. Görevlerden sadece para kazanıyoruz ama altın da kazanabilelim aynı zamanda. Yani altın kazanmak kolaylaşsın, yani güzel olur da. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da böyle bitirelim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.